Selamlar. Bugün proje kurulumu yaparken yapılan büyük bir hatadan bahsedeceğim. Genelde yazılıma ilk başlayanlar bu hatayla karşılaşıyor. Şimdi proje oluşturmaya çalıştığımızda biz ilk açtığımızda ne yapıyoruz? Ya terminal açıyoruz bilgisayarımız üzerinden ya da V S Code açarak V S Code içerisindeki terminal üzerinden ilerleme yapıyoruz. Ancak ilk kurulum aşamasında her ikisinde de terminal tarafında ana klasör yani root tarafında olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Yani biz masa üstünde değiliz. Her ikisinde de L S yazdığınızda göreceksiniz ki sizin klasörleriniz aslında masa üstünü yansıtmıyor. Yansıtmadığı için de biz burada direkt masa üstüne gitmemiz gerekiyor. Bunun yolu C D yazıp harfleri büyüklüğü küçüklüğü aynı şekilde olmak üzere C D boşluk desktop yazıyoruz. Sonrasında Enter'a bastığımızda gördüğünüz gibi buradaki yol tanımlamasının yanına desktop yazıyor. Bunu terminalde de yaptığınızda aynı şekilde göreceksiniz. Yine desktop yazacak. Şimdi terminalimizi kapatıp V S Code üzerinden devam ediyoruz. Bu tarafta yaptığımız hatalardan birisi de şu. Şimdi ekranda böyle yaptık. Bunu clear yazarak ekrandakileri temizleyerek en baştan devam edelim. Proje oluşturacağız diyelim. Proje oluşturma aşamasında genelde ilk kurulum aşamasında proje klasörünü bizim oluşturmamız gerektiğini düşüncesine kapılıyor. O da şöyle bir durum. Hemen bir yeni klasör oluşturuyoruz. Örneğin test uygulaması diyelim biz bu uygulamaya. Test application'ı mesela. Örneğin bunu yaptıktan sonra tekrardan buradan madem masa üstündeyim C D test içerisine gidip ben burada npx create expo app tire tire template yapayım. Buradan da tekrardan gösterdiğim gibi blank'e tıklayarak yazayım. Bundan sonra da her şeye bakmadan direkt enter basayım, geçeyim diye bir yapı oluşturuluyor. Şimdi burada o proje oluşturulma aşamasını göstereceğim size. Proje oluşturulurken de klasörümüz burada. Gördüğünüz gibi içerisine projemiz oluşturuluyor. Ancak projemiz oluşturulma aşamasında bizim şu ana klasörümüzün aslında bir etkisi yok. Biz bu klasörü ana klasör olarak düşünmekte hata yapıyoruz. O yüzden ben genelde masa üstünü oluşturun, sonrasında işlemlerinizi tamamlayın gibi bir şeyler söylüyorum. Hatayı da söyleyeceğim şimdi size. Evet, projemiz oluşturuldu. Aslında açıklamalarda her şey yazıyor ama ona da yazmadan direkt devam ediyoruz. Şimdi test klasörümdeyim. Evet, test klasörüm. Ben bu projeyi burada oluşturdum. Proje bu şekilde çalışması gerekiyor diye npx expo start yapıyorum. Bakın böyle bir şey çıkıyor. Bunu da okumuyorum. Acaba ne demek oluyor bilmiyorum. Herhalde çalıştırmak için Y'ye basmam gerekiyor gibi. Yani ilk acemi başlangıç aşamasını anlatmaya çalışıyorum. Şimdi böyle yaptık. Böyle bir hata verdi. Şimdi burada da aslında birazcık bir şeyler anlatıyor ama hala okumaya da devam etmiyoruz bu durumda. Çalıştırıyorum. Projem çalışmıyor. Oysa ki proje çalışmıyor. Biz boş bir klasörü içerisinde bir şey olsa bile sadece klasörü projeymiş gibi çalıştırmaya çalışıyoruz. Aslında biz projenin içerisinde değiliz. Proje oluştururken ne diyor? C D my app'in içerisine git, ondan sonra çalıştır diyor. Şimdi bu aşamada C D My app yapıyoruz. Girdik. Girdikten sonra zaten gördüğünüz gibi My app klasörünün içerisindeyiz. Buna L S dediğimizde klasörlerimiz, yani şu içerisindeki proje dosyaları. Eğer içerisinde proje dosyası varsa biz projedeyiz sayılır. Yoksa dış bir klasörde içerisine bunu da açabilirim. İçerisine başka bir ikinci bir klasör de açabilirim. Bir sürü açabilirim. Bu sadece boş bir mantıken klasör oluyor. Bu tarafta da tekrardan N P X Expo Start dediğimde düzgün bir şekilde çalışacaktır. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Ancak ilk hatayı şu anlamda engelleyebilirsiniz. Bakın hala uygulamaya da isim vermedik. Normalde biz uygulamamızı test ismiyle yazacaktık ya. Biz bunları yapmamıza gerek yok. Şimdi ben cd nokta nokta cd boşluk nokta nokta diye bir üst klasöre gidiyorum. Bir tane daha cd boşluk nokta nokta yapıyorum ve klasörün masa üstüne gittim. Şimdi bu aşamalarda bu test uygulamasında siliyorum. Masa üstünde önce kurun. Bunu clear diyorum. Kurulumu şu şekilde yapın. Masa üstündeyseniz direkt N P X create expo app tire tire template diyorum ve blank olanı seçiyorum. Şimdi her adımı okumadan ilerlemememiz gerekiyor. Ne diyor? Uygulamanıza bir isim verecek misiniz? Vermezseniz my app olarak bu tanımlanacak. Hayır, ben bu uygulamayı değiştirmek istiyorum. Uygulamanın ismini. Örneğin bu uygulamada ne olsun? Futbol uygulaması olsun mesela. Futbol app diyelim. Bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi masa üstünde proje klasörümüz oluşuyor ve içerisine de kodlarımız bir şekilde yerleştiriliyor. Şimdi siz bunu bu şekilde oluşturun. Daha sonrasında kaldırıp işte başka bir klasör içerisine koyabilirsiniz. Her projeniz masa üstünde olacak anlamına gelmiyor. Başka bir işte projeler klasörü oluşturabiliriz. Bunun gibi birden fazla uygulamamız olur. İçerisine atarız. Zaten başlangıçta da uygulamayı şu şekilde başlatmanızı tavsiye ediyorum. Bu futbol app'i alıp direkt V S Code'un içerisine bırakın. Zaten terminali açtığınızda uygulama direkt uygulama içerisinde açılıyor. Yani terminal direkt uygulama içerisinde açılıyor. Bu daha kolay bir yol. O yüzden açılış ve kuruluş aşamasında bu hataları yapmaktan kaçınırsanız uygulamayı devamında daha kolay anlarsınız. Özellikle bu aşamayı bir şekilde yaptığınız, başarılı olduğunuz zaman mantığı anlamanız daha doğru. Çünkü bu şekilde ilerleyen farklı yapılar da olacak ileride. Burada yapıyı anlamazsanız, bir şekilde geçerseniz ileriki aşamalarda sıkıntı olacak. Dediğimiz gibi önce masa üstüne gidin. Proje klasörü falan hiçbir şey açmayın. Normal terminalimizden uygulamamızı isim vererek açın. Ondan sonra ister, isterseniz başka klasörün içerisine koyun ve getirin V S Code'un içerisine sürükleyin. Bu şekilde de tanımlayabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlar bölümünde yazabilirsiniz.